Bir şiir yazmak istiyorum sana. Olur ya, belki okursun diye yazıyorum bu satırları da. Çünkü sana söylemek isteyip ve söyleyemediğim çok şey bıraktım yüreğimde. O kadar yarım kalmışım ki sana. Ne pahasına olursa olsun seni kaybetmek geçmiyordu içimden. Özlemek diye bir şeyin var olduğunu yokluğunun sabahında anladım. Öyle bir bakışın vardı ki bakışlarında hayat var. O hayatı benden başkası yaşamasın istedim. Öyle bir gülüşün vardı ki gülüşünde ömür var. Bir ben göreyim, benim ömrüm uzasın istedim. Öyle bir ses tonun vardı ki sesinde aşk var. Benden başka kimse duymasın istedim. Ve öyle gözlerim vardı ki gözlerinde üç gökyüzü var. Bir gökyüzüne sevdalıyken özgürlük isteyen insanlar benden başkası görmesin istedim. Çünkü seni çok başka sevdim. Kaşlarının karası, gözlerinin elası, lan başımın belası, lan başımın belası.